Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Granny oynayacağız. İki kişi.
Ve
Evet abime like atıp abone olmayı,
ne diyorsun oğlum?
like atıp abone olmayı unutmayın. İşte hadi hemen geçelim Granny'ye.
Sen hangi yataktasın? Ben başka odada yatakta oldum he. Dur bakayım.
Lan ben de başka odada yataktayım.
Ben şu şeyleri karıştırıyorum. Oyun bu arada kasmıyor.
Vah! Lan korkuyor. Bu ne?
Aa, silah anahtarını buldum. Neredesin?
Ben senin yanındaki odadayım. Kapısı açık hatta. Sen yoksun. Ya Ege ya.
Arkada da arkada bak, arkada bak.
Abo.
Dur işte, tipin nasıl benim? Benim tipim nasıl?
Normal insansın.
Dur bak işte bug yapacağım.
Ya Ege boş ver bak be ya. Hadi.
Oğlum Granny gelirse altımız, altımızı yaparız biliyorsun da bak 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 bug'ı yapıyorum.
Sen biliyorsun.
Şu şuraya dönüyoruz. Şu bozuyu atıyoruz, tamam.
Aha.
Düştü mü tornavida?
Lan ben yanlış kişiyi düşürdüm.
Aa Allah Allah, Granny gelecek. Aa Granny geliyor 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 geliyor.
<laughs>
Yekta lan.
Ben odanın içine girdim.
Yekta saklan, Granny getirdin lan salak. Allah Allah. Granny'yi de getirme yani.
Lan geliyor Granny. Aa, kapattım. Ege, Ege beni gördü. <laughs> Bakıyor.
Senin odan mı?
La hayır, ben tuvaletteyim. Tuvalette bana bakılıyor. Ben tuvalette kutunun içine girdim.
Ha, dur bakayım.
Arabanın olduğu yere gidelim. <laughs>
Evet, arabanın olduğu yere gidiyorum. Ben atlıyorum şu an yere. Tamam mı?
Lan şu Granny beni bir bırakmadı ha. Bu sağına soluna bakıp duruyor.
Dur bekle.
Ha, ölürsem ne olacak?
Yeniden doğacağım. Granny'i şu an çağırdım ben.
Oo,
Anahtar attım.
otuz F P S alıyorum ben. E, hayır şu anda gitmiyor. Heh, tamam gidiyor gidiyor geliyor geliyor.
Ve tamam, arabanın arabanın olduğu yerdeyim. Tamam mı? Silahın anahtarını açacağım ve Granny'i öldüreceğim.
Tamam geliyor. Yani tekrar doğar ki.
Olsun. Yine de birkaç saniyede Granny ölecek.
Geliyor bu arada. Öldürünce bana söyle.
Aha, ok, ok aldım. Ok aldım.
Geliyor Granny. Lan lan lan! Hadi öldüm ya.
Nasıl oldu oğlum?
Ah be.
Gel lan. Sıkıyorsun, buraya gel.
Kameralara bakıyorum ben şu anda. Ege şu anda odalara falan geziyor.
Sen
Şu an bak şöyle bir yerde.
yaşayamıyor musun?
Hayır.
Oğlum sen niye öldün ya? Nerede şu an bu? Hangi odada, aşağı katta mı?
Bilmiyorum. Bakayım. Aşağı katta değil şu an. Oha, buraları neresi? Evet şu anda burada. Seni takip ediyor bu arada arkanda.
Gel lan. İntikamını aldım.
Sen şu anda görüyorum seni.
Lan. Oo, git git git.
Beni çağırmanın bir yöntemi yok mu lan?
Sen ekran tuşları var mı? Canlanma tuşu gibi bir şey. Yoksa ben de çıkayım yeniden girek.
Bilmiyorum ki, yok. Ege ama böyle de işte sıkıcı, biz nasıl böyle oynayacağız?
Senin ölmemen lazımdı ya.
Ya öleceğim işte. Ne yapsam gerek?
Dur bakayım neyse. O zaman ben de önce bizim canımız vardır. Ben de öleyim o zaman. Şey olur.
Ama ben onun arkasına gideyim diye o bayağı uzaklaşınca kapıyı bir açtım, o geldi. Allah'ım ya Rabbim ya.
Kaçmam lazım. Dur bakayım. Burada şey var. Çevirme şeyi var. Çevirme şeyini de alayım. Bu arada ben bitiririm he. Ama bir günde bitirmek çok zor. Ben ostuk.
Osuruk Ege.
Dur bakalım.
Ha şu anda Granny hala yatıyor.
Göreni uyusun da döveceğim şimdi.
Gra Bu Ege bak şurada şeyler parlıyor.
Aa.
Granny kenarında şurada.
Aa, orada ben oraya ben attım zaten. Ha, çekiç buldum.
Wow, bu tuvalet muvalet var burada. Neresi? Bak şuralarda da mermi var.
Sikim tuvalet mi?
Bir tane.
Ha, ben attım onu işte. Ya sen de seni şu an Green'in annesiyle gelebilirdik. Bak.
Şurada da bir şey var.
Burası açacak. Burada padlock key olması lazım.
Sen neredesin? Ha.
Lan oyun bitecek lan.
Ne alakası var?
Padlock key lazım. Bir de kapının anahtarı lazım, o kadar. Oyun bitti.
Tamam da bu ne o, o doğmuyor bu Granny? Ben Granny'ye bakıyorum bu arada.
Bakıyor mu?
Uyanınca söylerim. Şu anda hala yatıyor.
Tamam o zaman bir aşağıları gezeyim mi?
Çok yanında gezme de.
Kaç saniye kaldı gözüküyor mu?
Yok be ya, ne saniyesi. Lan Granny yok oldu.
Ana doğu, doğdum lan yeniden. Ah ah! Oğlum bu nasıl böyle geldi?
Ya oğlum Granny yok oldu bir anda ya.
Otur bakayım çık bu da. Belki ikimiz aynı anda doğabiliriz. Daha birinci gün ya. Evet.
Yes.
Doğdum.
Tamam da ben korkuyorum ki ben ölürüm.
Silah. Silah var tamam mı?
Lan silahla sen onu öldür de. Ya ben çok güzel oynamıyorum ki.
Bu silah şeyi zaten. Bu öyle. Biz aşağı ineceğiz. Sen yerdeki tornavida alacaksın tamam mı? Ben de silah kapacağım o zaman.
Tamam ben seninle beraber gezmek istiyorum.
Bak şu silahı alalım. Nerede bu? Granny.
Granny bu arada aşağı katlardan geliyor. İyi, Granny geliyor.
Aa! Oğlum niye söylemiyorsun Granny geldiğini?
Ay, dedim ya.
Oğlum oraya saklanmana gerek yok.
Ben korkuyorum gelecek.
Gitsin bakalım, uzaklaşsın.
Yekta Granny aşağı katta çıkabilirsin. Çık çık. Granny neredeymiş şu an?
Bilmiyorum.
Olsun Yekta gezimde gözüküyor öyle. Neredeymiş bu Granny? Granny nerede lan? Hiçbir yerde gözükmüyor.
Ana geliyor. Ana.
Nerede?
Şimdi merdiven.
Aha üst kata çıkmış. Üst kata çıkmış.
Evet, üst kata çık.
Sen hangi kattasın?
Ben, ben de üst kattayım.
Şu an üst katta dışarıda bekliyor burada. Dışarıda kapının önünde bekliyor.
Ben bir yerlere.
Sen aşağı kata in o kutuların olduğu yerden. Ben doğunca da Granny'nin anasını çağırırız.
Ben bu arada çok pis bir yerlere gidiyorum. Ben bir yerlere gidiyorum lan. Nasıl eğileceğiz şimdi?
İşte bak burada tornavida burası açacağız. Orada kapının anahtarı çıkacaktı da.
He, aşağı kata geldik yani biz şu anda.
Yapamadık. Hmm, evet. Neyse bak şimdi Granny hala o şeyde duruyor işte orada.
Ya ben o gelince çok strese giriyorum.
Şu an durduğu yerde duruyor. Üst katta tamam mı? Bak şurada duruyor. Hatta telefonu göstereyim. Dur burada duruyor.
Ha, tamam.
Sen aşağı kata yukarı çıkarsan aşağı kata iniyorsun zaten ama Granny'sini görebilir. Ha seni görüyorum. Granny şu an yukarıda. Bak o tornavida, arkada tornavida var, onu al. Al o tornavidayı. Ha, al onu.
Granny bir şey yapmıyor değil mi?
Al al al. Al onu.
Oğlum ne zor alınıyor ya.
Al. Ha, aşağı kata in. Şu küçük ilk gördüğün küçük delikten gir bakayım. Ha, oradan gir. Bak solda açacak bir yer var. Aç bakayım orasını. Ne çıktı? Aç onu da.
Ana.
Araba anahtarı ya. İşimize yaramaz. Biz kapıyı açıyoruz.
Tamam bak biz ben şuraya ayak tarafını nasıl bakacağım?
Ya drop'a bas.
Dur.
Dursun orada zaten.
Tamam bak şurada dursun. Şimdi biz nerede?
Bu arada Granny baka girdi galiba. Sen bir ses falan çıkarsana gelecek mi?
Ya bakayım. Dur bak şu vazoyu alayım. Alınmıyor. Girsin baka ne güzel işte.
Onun güzel değil lan. Amacı olmaz.
Bak bana osuruk yazmışsın.
Osutuk yazdım. Senin gibi. Bak bakayım. Ha geliyor. Gir aşağı kadar. Gir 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 gir.
Geliyor lan, geliyor lan, geliyor.
Gir. Gir oradan. Gir o direkten.
Lan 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 lan. Dur bakacağım da arkasından ne yapacak acaba?
Hayır gelmiyor gelmiyor. Tu, ort, aşağı katta kapının önünde duruyor. Bak şimdi.
Allah'ım ya. Ha.
Şu sağdan giriş var mı? Yukarı çık. Hani sana bir tık yardımcı olayım. Bak şurada kapı var. Orayı, orayı aç.
Nereye gidiyor ki orada?
Sola bak. Şu etin arkasında da kapı, gizli kapı var. Aç bakayım orası.
Oha.
Şu kapıyı aç.
Lan burası neresi?
He.
Bu ne? Evet bir şey buldum ben.
At be onu. Siyah parçası.
Ne oldu şimdi?
Granny şu an şu dolaba bak.
Granny gelebilir mi?
Granny şu an zaten ay, mutfakta gibi bir yerde. At onu ya, boş ver at.
Benzin bu ama lazım olur.
Green nerede olduğunu ben bir bakayım, var mı? Burada mı?
Buraya gelebiliyor mu?
Gelir oğlum, niye gelmesin? Oha sen de o tarafa geliyor bak. Bak sen de o tarafa geliyor.
Aa, sıçtım.
Aha geldi. Geldi. <laughs> Aşağı kataydı, aşağı kata. Geldi geldi yanında şu an. Eti devirdi hatta, eti devirdi.
Ha, kapatabiliyoruz mu da?
Bak bakıyor sana. İyi eğil eğil eğil.
Ya çok korktum lan, kusmuklu yer.
Baba da şu anda.
Uzaklaşamıyorum buradan. Ben de korkarım ki böyle.
Bakayım bu Granny tipe bak. Tipsiz. Şu an bakınıyor.
Bakacağım.
Bu arada burada kaldı. Sen burada kaldığı için buradan çıkamazsın. Çünkü Granny her zaman seni öldürür.
Ne diyeyim? Burada kalayım mı kalmayayım mı?
Şu şeyi devir aşağı yine.
Nereye gidebileceğim?
Şu tabela gibi bir şey. Geliyor geliyor. Kapı saklan bak. Kapıyı açma zaman, açmaya çalıştığın zaman kapat.
<laughs> Ah be.
Allah.
<laughs> Çok korktum.
Ne oğlum, keşke direkt ölmeseydim ya. O mermiyi almaya çalışırken.
Ege bak bence bir anda aşağı inmeyen. Altıda bitiyor zaten day.
Olabilir. Beşte. Üçüncü gündeyiz şu an. İki gün var.
Bence iki günde kazanamayız.
Şimdi bak. Granny'yi çağıracağız. Sonra kaçacağız.
Nereye kaçacağız?
Bak şimdi.
Aa beraber doğduk.
Sen o şeyi kır.
Ne?
Şu tam masayı devir. Masa var ya, onu devir.
Nereye gideceğiz?
Gel beni bu odaya gel. Kaçacağız buradan. Gel. Şurada kaçak. Bu Granny zaten bizi görmeyecek. Bak. Şurada bir şey var mı bakayım?
Ne var?
Silah parçacığı var, bir şey yok. Çık sen buradan.
Mermi, e, anahtar falan attım anahtarı.
Aa dur, şurada neler var?
Duruyor duruyor anahtarlar.
Anahtara gerek yok zaten artık.
Arabayı çalıştıracağız ya.
Şurayı ben arabayla gitmiş. Aha duydu duydu duydu.
Ulan Ege ya beni de bırakıyor. Nereye gideceğiz?
Gel bakayım şurada şurada gel şurada gel şurada gel.
Oha burası.
Granny'yi baga sokacağım bak. Geliyorum lan, eğiliyorum. Şimdi da gel.
Ben bakıyorum.
Gel. Gel. Buradan gel. Gel böyle.
Lan Granny bu arada bu taraftan da geliyor olabilir. Oha.
Bak sen şu dolaba gir. Sen şu dolaba gir. Gir dolaba. Kapat kapat.
Ege tahtalarla şuraya sıkıştırsana şu odaya.
Dur.
Heh. Bu çalışıyor değil mi burada? Ha çalışıyor. İşte ben buraya ses yaptım. Granny buraya girecek.
Evet.
Sonra Granny'e kapatacağım. Granny boğulacak.
Kırıyor ki o kapıyı.
Şuraya da dumanları açacağım ya. Aa geliyor şu an üst katta. Şşş, sakın açma.
Hı, geliyor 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 geliyor.
Geliyor bak. Şimdi üstünde beni görüyormuş, beni öldürüyormuş.
Sakın. Hisseder.
Oo! Kapının arkasından öldürdü beni.
E gitti mi?
Aç aç kaç kaç açıp kaç. Oğlum öyle kapının arkasından öldürdü. Oyun bug'lı ya.
Dur bakayım bu geliyor mu diye bakacağım.
Geliyor geliyor şuna.
Kilitlenmedi mi o?
İşte geliyor şu an. Dur bakayım.
Dur bakalım.
Hmm. Geldi geldi. Merdivenin olduğu taraftan geliyor hatta. Sol taraftan gidiyor bak orada. Şu an seni gördü.
Gudu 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 gudu. Öldüremez ki.
Eğilebiliyor.
Yiyemez. Kış kış kış.
Şaka.
Kış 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 kış.
Şş, ses çıkarma gelmesin. Boş ver. Oğlum doğduğu güne geldik ve beni hata yüzünden öldüm ya.
Burada ne oldu?
Granny şu an orada duruyor sadece. Üst tarafta çıkarsan şansın olabilir.
Bunlar ne işe yarıyor ki?
Benzin o. Arabayla kaçarsak benzinli olacağız.
Araba nerede ki? Oha.
Aa hangi anahtar o? Aa bu bizim kapının anahtarı. Kuş evi bulmamız, bulmamız lazım. Açma açma öldürür seni.
Nasıl?
Alsana anahtarı.
Kaç lan kaç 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 kaç.
Dur Granny şu an üst kata çıkıyor. Çıkabilirsin.
Ne yapabilirim?
Çık bakayım. Üst kata çık. Üst kattan çık. Granny şu an nerede?
Ha, öldürmez değil mi? Buralarda yok değil mi?
Granny en üst katta şu an.
Şuradan anahtar var.
O o o o. Granny geliyor, Granny geliyor.
Nereden geliyor?
<laughs> Şu soldaki boşluğa gir bari.
Lan.
Oo.
Kaçacağım.
Gördü, gördü.
Oğlum ben şey alamadım mı ya anahtarı?
Anahtar o anahtar hiçbir şeye yaramıyor. Burada Granny geliyor.
Tamam be ya, yakalayamadım.
Aa peşinden geliyor. Yukarı çıktı şimdi.
Gelemez ki.
Aa duydu geliyor şimdi. Aha geliyor.
Daha eşek ya.
<laughs> Geliyor şu an.
Arabanın içine girebiliyoruz mu?
Baba geliyor.
Ya arabanın içine girdim. Bir şey yapamaz.
Yapar oğlum arabanın içine girse. Baba baba geliyor. Arabanın içerisine görebiliyor ya.
Girebiliyor mu?
Ha, ne yapacağız?
Görmesin. Ben sadece şansımı deneyeceğim.
Bakayım geliyor mu?
Bir şey buldum. Aa silah. Ha parçası.
Silah parçacığı yok.
Gelmiyor galiba.
Ha, mutfakta şu an. Gelme çık istersen.
Of mutfak da tehlikeli ki ya.
Bir şey olmaz.
Ben de böyle deneyeceğim.
Hayır oğlum ölürsün. Al onu at yine. At. Yok, şurada gazı şurası çalıştır. Çalıştır şurası.
<laughs> Gelince kapatacağım değil mi?
Sonra evet. Sonra şurada çubuk gibi bir şey var, onu çekeceğim.
Çubuk gibi bir şey var.
Hı.
Bunu kapatacağım yani.
Granny geldi mi? Ha, Granny şu an hiçbir, hiçbir şey duymadı.
Bunu kapatınca hemen kaçarım.
Bakınıyor. Ama kitlemem lazım işte.
Diyeceğim nasıl gideceğim?
Şurada çubuk gibi bir şey var, onu vereceğim.
Çubuk gibi bir şey ne? Çubuk.
Bak şurada. Bak da şurada bak o. Bu arada Granny duymadı.
Aa.
Yeniden alıp atsana. Hiç duymadı Granny.
Lan. Ge
Bir şey yok oğlum, bir şey yok.
geberiyor.
O drop de. Oğlum sen bunu içine atmadın ki.
Tamam güzel ses.
İçine atmadın ki. Granny görmedi hiç. İçine at.
İçine attım oğlum.
Dışarıda olursa seni keser. En dibine at. En dibine at. Aha geliyor. Geliyor. Sakla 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 sakla.
Tamam hemen kaçıp onu da kilitleyeceğim.
Kapatıp gideceksin. Eğer olmazsa da oyunda hata vardır.
Çok korkuyorum ben gelince ya.
Geliyor şu an. Aşağı kata iniyor. Ha geldi galiba.
Gelsin bakalım belki becerebilirim.
İzliyor şu an. İzliyor şu an. Kapat kapat kapıyı kapat.
Lan kapat. Kapatsana.
Gitti şurası gitti.
Gitti.
Ah tamam tamam öldü.
Lan, lan nasıl? Ya bu nasıl bir şey? Ama kilitledim.
<laughs> Oyun bug'lı bug'lı.
Ne oldu şimdi? <laughs> Biz, biz doğunca da öyle olacak mı? Orada olacak mı?
Biliyorum ya ama dördüncü gündeyiz. Bu Granny'i bir silahla vuralım. Silah almamız lazım.
Silah parçalarından birleştireceğiz.
Hayır bizim okumuz var ya, o oku alsak Allah kanlı manlı.
Bahçede değil mi onlar?
Yo bizim tam kapının orada. Yere attık ya. Sonra bu silahla da kargaya vururuz.
Oha benim her tarafım kanlı. Ya Ege eskiden hep bunlardan oynuyorduk ya.
Hmm, herkes
Bu Granny oynuyorduk.
şu yerdeki silahımız lazım dur.
Ulan Ege şimdi alma bak. Bir oyalayam onu.
Aa geliyor. <laughs>
<laughs>
Dur dur dur.
Tamam bekleye buraya geliyor mu diye.
Şu devireyim.
E ben de telaşlanmana gerek yok oğlum.
Aa ya, yatağın altına gir.
Ben şu anda yatak matak yok bende.
Oğlum buraya ne gelecek? O odadaki yatağın altına gir. Geldi benim odaya girene.
Ben girilmiyor anam. Benimkisine gelmedi ama. <laughs> Ben başka odada oluyorum.
Bak şuradan şu aşağı kadar giderse direkt silahla burada vururuz.
Ben de bir şey falan yok.
Geliyor şu an senin oraya geliyor.
Üf, eşek bana gelip duruyor hep ya.
Gel. Kapıda açtı şu an seni.
Evet. Ya hop bir git ya.
Dur silah alacağım, silah alacağım. Oh! Öldü mü?
Ne ölmesi? Sen öldün mü? Ha? Kaç git Granny be git hepsi.
Nerede birini gör görüyor musun?
Gidiyor şu anda aşağı gidiyor.
Silah aldım, silah aldım.
Kaçtım. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza.
Oh!
Nerede?
Git lan artık git.
Ölmüyor. Heh öldü. yüz yirmi saniyemiş.
Gel şu kuşu, kuşu vuralım da şey yapak.
Kuşu mu vuracağız?
He, kuşu vuracağım.
Nasıl vuracağız bak şu.
Benim kuşu vuracağım.
Hızlı olan da yüz yirmi saniyemiz gitmesin boş.
Kuşun ana kapının anahtarı var ya, o yüzden.
Ha. Son gün ki bu ya.
Oh.
Öldürdün mü?
Ya bak şimdi ben tam vuracağım, sen anahtar, anahtarı alacağım, tamam mı? Anahtarı işaret al.
Bir dakika.
Anahtar alıyormuş gibi yap. Oluyor mu?
Olmuyor.
Anahtar alma işareti çıkıyor mu?
Yo, o çıkıyordu da şimdi çık-
Şimdi bak anahtarı tam tut bir yerine gel. Tamam mı? Ben vuracağım, sen direkt alacaksın anahtarı, tamam mı?
Lan olmuyor olmuyor gelmiyor. Her yerim kanlı ya.
Hayır dur. Ben, ben vurunca gözükecek. Ama sonra direkt yanına gidiyor, tamam mı?
Tamam tamam.
Ne oldu lan?
Ya ben yaralıyım ya. Isırdı beni. Sen mi silah var?
Ya boş ver be ya. Kapılardan kaçamayacağız o zaman.
Şu canlar bir yerde kaçıyorduk aslında eskiden biz ya.
Gel bakalım gel.
Bu arada süremiz bir dolmuştur.
Yo be. Daha bir dakika falan var. Gel bakalım.
Allah Allah.
Ona masada elimizde silah var ya.
Ben yaralıyım ya, olmuyor.
Oğlum ben de yaralıyım ya yani.
Aa bak kalkmış.
İkimiz de aynı yerde ölüyoruz.
Biz burada öldürmemiş miydik?
O yok oluyor yani, iniyor hatta.
Şimdi bir yerlere ışınlanacak Ege.
Yekta gel şimdi. Gel. Al şu çekici al. Çekici al. Bak yerde çekiç var. Şu.
Evet.
Gel.
Lan geliyor galiba.
Şu yeri açalım. Gel gel gel. Şu yeri açalım gel.
Geliyor galiba.
Gel gel yeri açalım biz. Yekta. Şimdi bak şu çubukların hepsine bas. Açılsın. Kır onların hepsini. Oğlum kırsana.
Lan oğlum.
Kır hepsini kır.
Kırdıktan sonra bir tane düşüyor.
Tamam düşsün zaten çubuklar.
Tamam.
Şimdi eğilip girelim şuraya. Heh girdim. Aha. Örümcek anahtarı var.
Lan burası.
Al bakayım bunu. Örümceğin oraya gidelim.
Örümcek adam var. Aldım onu.
Al bunu.
Evet.
Örümcek, örümceğin anahtarı işte.
Ha, örümceğin anahtarı mı? Lan ben yaralıyım ya, bir çocuk yapamıyorum.
Ah!
Ne oluyor lan?
Doldu. Ama öldürdüm. Geliyor peşimize. Aa çekil git.
Lan lan lan.
Ben mermi üstüne oturuyorum. Ama dur lan uçuyor bekle.
Nasıl uçuyor oğlum?
Bir de haritada lan çekil şuradan. Bizim yok.
Lan bir gitsene.
En, en son çıkmışlar.
Oh!
<laughs> Çok şarjörüm var.
<laughs> Dur sen bir git, ben onu götüreyim. Allah ekber. Granny öldü.
Hadi gel çıkak artık.
Lan ben bu şeyleri kullanamıyorum. Yaralıyım ben, her yerimde kan var.
Ya oğlum ben bende de her yerimde kan var. Sen de o şeyi atmadın değil mi evdeki anahtarı?
Hayır.
Gel bakalım. Şu yukarıdaki şeyi açacağız işte.
Yaralı.
Gel. Ben sana öğreteceğim.
İyileşsem. Oha, ne yapıyorsun ya?
Çekil oraya sakın bak. Şuraya tak onu. Şu garip yere tak.
He?
Gel bak buraya tak.
Nereye?
Şuraya şuraya.
Taktım. Ana donuyor. Lan.
Şurada bak sen buraya girme sakın, burası çok tehlikeli. Ölebiliyorsun yani o yüzden.
Gireceğim. Örümcek mi var?
Hadi aşağı kata in, aşağı kata in.
Lan düştüm. Ulan böcek çıktı. Ya bütün maçlar bitti ya.
Silah alsaydık keşke böceği vursaydık.
La ilahe illallah.
Ne oldu, yine mi sinirlisin?
Yo, la ilahe illallah. Kelime-i tevhid çekiyorum. Kelime-i tevhid çekmek çok iyidir.
Ege Allah aşkına böcek de mi vardı oyunda ya? Anne dondum anne. Ege. Aa Ege bir tane daha maç varmış.
Evet var.
Anne yapma. Anne bak bağırtırma beni.
Lan
Anne bak Granny geliyor, Granny.
Kim geliyor?
Granny.
Pamuk yüzüm benim. Pamuk pamuk.
Ya anne bırak, Granny geliyor.
Senin kaşlarına kurban olurum o kaşlarına.
Anne bak köye gidelim.
Kaşlarına kurban olurum o senin güzel kaşlarına.
Köye gidelim. Ya, gözlerimi çıkartacaksın yeter ya.
Gözlerini niye çıkart?
Aa Ege merdivenin altına oldu.
geliyor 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 geliyor.
Aa geliyor. <laughs> Ha, gelmiyor. Geliyor mu?
Geliyor.
Ya çok yavaş geliyor. Aa baka girdi. Ya mutfağa gitti.
Burnundan da öpeceğim bir güzel burnunu. Çok güzel burnun var.
Ege mutfağa girdi.
Senin burnundan da öpeyim. Senin burnundan da öpeyim. Senin burnundan. Ah güzel burnun var benim. Hiç estetik masrafımız yok çok şükür.
Lan yeter gel üst kata üst kata gel.
Hepinizin burnu da bana benzemiş.
Ben baktım ona ama yok hala.
Dur.
Senin hala kanlı her yer. Ben at atladım ya.
Daha burada kan olması lazım.
Ege bak yine gitmiyorum oraya.
Aa! Geliyor geliyor Granny geliyor. Bir de sandalye sandalye gir sandığa.
Ya. Sandığa mı?
Gir.
Lan girilmiyor sandığa.
Aa üst kata çık üst kata çık geliyor.
Üst kata mı çıkacağım? Böcek var.
Dur sen ısırmasın gel. Dur onu keseceğim onu keseceğim dur gel.
Öldür şunu.
Nerede? Nerede senin güzel
Aa! Az kaldı, az kaldı. Son gidiyoruz. Gidiyoruz tekrar gidiyoruz.
Ya git be. Allah Allah. Örümceğine baş. Al bak Granny geldi. Ben aşağıdan hangi boku yiyeceğim?
Bu kamerada hiçbir şey gözükmüyor. Üst katta kamera yok.
Öldüm. Ya sıkıştırdılar beni.
Örümcek de.
Böcek de var ya.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Aa bizi atıyor. Lan Ege kafamızı kesiyor.
Gidiyorum baklalar. Yiyeceğim, yiyeceğim.
Lan bak.
Yiyeceğim bu baklaları.
Kafamızı.
Allah.
Bak eşek ya.
Allah Allah. Oyundan çıktık artık. Gitti oyun.
Tekrar.
Aa, baba. Dur bakayım.
Hadi sen hangisini oluşturdun? Lan ne oluyor?
Dur bakayım ben biraz araştırayım neler olmuştu.
Benim oğlum da geliyor.
Gel bakalım. Köye gidelim.
Benim götü boklum da geliyor, götü boklum.
An Köye gidelim.
Hadi kapatak gitti artık.
Şişli evladım geliyor, şişli. Bütün gece işiyor.
Anne köye gidelim. Anne köye gidelim.
Bütün gece işiyor. Şır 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 şır.
Ya bıcadan nerede bıcadan?
Anne köye gidelim.
Ne köyü be ya?
Babaanne dedi sonra akülü motora.
Yaz bakacağız dedi.
Yazam dedi.
Ama ben bakacağım ona.
Çak. Çak. Bıcadan nerede bıcadan? Bıcadan nerede?
Kalk.
Ne? Kokayım mı?
Oğlum çok tehlikeli. Ben korkuyorum ondan ya. Niye sana bir şey olursa?
Oo, mis mis.
Anne ne, niye de korkuyorsun?
Kokayım mı?
Ya sana bir şey olursa?
Niye olacak?
Ya kokayım mı?
Ya bir şey olursa sana?
Bak bak annem alacak buraya.
Anne bir şey olmaz.
Oo.
Neden olmaz? Olanlar nasıl oluyor anneciğim?
Ben bisiklet sürüm.